Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Evet. Bugün Brawl Stars yani bir şeye bakacağız. Şuradaki görevleri. Ay bu Brawl Stars'ın ilk videosu, hiç video beş like gelmiyor. Arkadaşlar beş like çok bir şey değil yani. Ben de like istiyorum. Like benim bir işime yaramıyor. Arkadaşlar bugün bir şey yapmaya çalışacağız. Tek tuk. Şunu alalım hemen. Sonraki de hmm, gizemli vardı şuralarda. Burada. Bu beş bin kupa olunca. Ondan sonra küçük bir hediyemiz var.
Beren ben de.
Aa, büyük bir tane var yine. Tamam arkadaşlar. Arkadaşlar yanımda söylemeyi unuttum. Abim var. Abim selam da.
Herkese merhaba arkadaşlar. Ben de kardeşimle beraber ona video çekmesine yardım ediyorum.
Evet arkadaşlar. Şimdi tek hesaplaşmaya mı girelim? Yoksa saç yapını mı? Şöyle bakayım.
Arkadaşlar bu da benim hesabım.
Arkadaşlar.
Hesabıma gir bak. Görsün.
Savaş öneriyorum. Savaş göstereceğim. Şöyle savaş.
Bana da zaten sana söyler hesabımı.
Serimi alacağım.
Gris Tarih.
Okey. Arkadaşlar. Şimdi Alperen'e bakalım. Şöyle karakterleri vardı. Ben şunu önerdim. Alperen Pro bana bunu önermiş. Okey, ben bunu alırım. Ama benim önerdiğimi almadı. Ben ona onu bunu önermedim. Bana başka bir şey önerdim. Ben ona şunu öneriyorum. Ha, alırım.
Must remember bring walkie-talkie.
Arkadaşlar Alperen beş yüz elli beş kupa olmuş.
Eren sana kalmayacak, koş.
Evet arkadaşlar. Şimdi şöyle karakterleri varmış. Ama ben atacağım tabii ki, istemiyorum onu. Savaş topunda kalmış. Arkadaşlar savaş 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 topunu sevenler iki yazsın. Hesapla çift hesaplaşmayı sevenler yor üç yazsın işte ya. Savaş topu sevenler iki, hesaplaşmayı sevenler üç.
Ben
Hı. Ya ben çok kötü bir şey yaptım.
Abla.
O kürdanı kim attı yere atsın.
Videoyu durdurdun mu? Ha?
Tamam. Alper'ini attım. Geri alacağım onu. Hayır, bir türlü ona. Şöyle girelim.
Don't rush the horses.
Ay ben karakter böyle arkadaşlar hop hop. Aa, geliyor geliyor geliyor. Benden güçlü, benden güçlü, benden güçlü. Koşmam lazım, koşmam.
Back then, we all had to suffer.
Evet arkadaşlar, tek iki kişi kaldık. Öldüm arkadaşlar. Frank'ten zaten bunu bekliyorum. Böyle bir telefon. Ama arkadaşlar. yüzde yüz doldurdum arkadaşlar yine de. Video çok iyi geçiyor arkadaşlar. Canı sıkılanlar yani bir şeyler yapabilir. Başka. Tamam arkadaşlar. Burada bir sürü şey var mı bu arada?
Almanya yaptılar.
Arkadaşlar çok güzel oluyor.
Adamlar iyi oynuyor ya. Ben anlamadım nasıl bir an.
Hemen gidiyorum ben.
Başlat. Evet.
Yanımda ve ben varım.
Yanında, yanında da yanımda da.
Evet arkadaşlar.
Zaten hayırlı olsun, cinle oynamışsın.
Ha?
Cinle bayağı oynamışsın.
Ha.
Artık videosu.
Optimism is lack of information.
Arkadaşlar bu video çok güzel olacak yani. Hiçbir şey olmazsa. Arkadaşlar yine ne kostümleri var? Çok merak ettim. Yine kostümleri
Dayanamıyor.
hem çok pahalı
Aa.
hem de çok hem pahalı işte ya.
Başladı mı?
Evet.
Arkadaş, arkadaşlar kardeşimin hesabı da bu. sekiz biti.
Hepsinin sesini çıktı bu arada. Aç. Evet arkadaşlar. Ay, bakalım bu sefer ne yazdıklarını. Ben okumayı çok seven biriyim. Öyle okuyayım. Alper arkadaşım yazmış. Alper Pro merhaba. Hoş geldin Geblo kulübeye katıldı. Geril arkadaşlar bu Alper'in şeyi. Alperen Pro hoş geldin aynı zamanda Alper'e de.
Hoş geldin Bilal Kız burada. Hoş geldin arka sokaklar. Arkadaşlar siz de okuyabilirsiniz. Ben, ben içimden okuyayım sizin için.
Girelim arkadaşlar.
Okuyacağım.
Dur. Olmuyor.
Evet arkadaşlar. Ben okuyorum hala. Ne olur kulübe katıl.
Arkadaşlar bir gol attık hemen.
Ne diyor ben yaz. Güle güle arka sokaklar kulüpten ayrıldı. Hoş geldin Berat Kil yok kulübe katıldın. Berat Kil. Mübarek. Bir hoş yapar yapı yap yam ayın. Siz YouTuber falan değilsiniz, yalancılar. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar şöyle karakterimi. Hemen ben bir tur daha el oynamaya gireyim. Şu ben şunu. Evet, hangi renk yapıyorum? Hayır burasıymış. Ben adını pembe belerli yapacağım. Ben yarılı üyeyim. Sonra bende karakterler var. Bu var, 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 bu var.
Attık arkadaşlar golü.
Kaç karakter var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı. Yapacağım sana bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı.
Eren ne sayıyorsun oradan baksana direkt.
Bir şey olmaz. Ama ben bir tur giriyorum. Arkadaşlar bugün gerçekte maç var. Bilenler için. Abi bilmeyen için söylüyorum. Çarşamba günü. Ee, bu çarşamba. Haziran çarşambası. Yani kaç çarşamba bilmiyorum. Çarşamba, Haziran'da bir tane çarşamba ama hangi çarşamba? on yedi herhalde ya. Ay bakarsınız. Yani şu an Tamam. Birinci olduğum günü attığım bir güne bir bakayım. Oradaysa okey. Ne maçı var sence? Türkiye'nin maçı var. Ee, en büyük maç değil. En büyük maç yenildik. Yenilgi.
Boy, what was this?
Çok zordu arkadaşlar ama. Yani ben kızım ama öyle bir şey biliyorum çok çok.
I am left with my own law.
Yani ben seviyorum. Böyle. Aa, üç tane neden verdi o? Ne kadar kazanmış açmışım. Neyse arkadaşlar. Arkadaşlar hemencik ee, hemen biraz daha oynayalım. Sonra videoyu hemen bitirmem lazım. Çünkü arkadaşlar çok videoda yoruyor. Yani ben de o kadar bu videoyu çekmek için sarf ediyorum yani. Şimdi yani bir yorumu bir takibinizi alırım. Hemen bir el daha geçip oynamayacağız bir daha. Yani oynayacağız da arkadaşlar bu video en az beş like gelirse. beş like gelirse yani bu yılın devamını çekeceğiz arkadaşlar. Devamını ya. Çok zor bir şey değil beş like. Çok bir şey değil. Abone istesem abone olun. Arkadaşlar yani yeni kanalım bu benim. Bakabilirsiniz. Eski kanalımda öyle bir şey oldu. Uzun süre video atmadım. Sonra kapandı herhalde. Arka, arkadaş bulduk sandım. Sonra bir daha şey yaptım. Arkadaşlar, resmen arkadaşlarım. Bakalım arkadaşlar. Arka, abimi izleyeceğim. Maçlar herhalde bitti yani. Gir ya.
Neye girmezsin sen? Arkadaşlar bu girmiyor. O zaman videomuzu burada bitirelim. Arkadaşlar hepiniz hoşça kalın. Mutlu kalın. Kendinize çok iyi bakın. Bildirimleri açın. Yani açarsınız umarım. Atılan videoları anında haberdar olabilirsiniz. Arkadaşlar çok iyi videolar çekiyoruz. Kedi videosu var. İşte öyle öyle videolar var. İşte hoşça kalın, mutlu kalın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.